Rüyada incir görmek. Rüyada incir görmek her zaman iyiye yorulur şans, bereket, rızık ve kısmet anlamına gelir. Olgunlaşmış, neredeyse çürümeye yüz tutmuş incir ise ziyadesiyle elde edilecek kazanç ya da rızık anlamına gelir. İncirin tamamen çürümüş, bozulmuş ve hatta kurtlanmış olması yine kısmettir ama aynı zamanda düşman, haset ve çekemeyen komşu ya da arkadaş anlamına gelmektedir. Rüyasında incir satın aldığını gören kişi, bol rızık ve bol kazanç elde edecek demektir. Rüyada incir ağacı görmek din karşıtlarının yanında yer aldığı çok nüfuslu, varlıklı ve güçlü bir kimseye delalet eder. Rüyada incir yemek sevince, mutluluğa ve kişinin keyfinin yerinde oluşuna işaret eder. Rüyada incir ağacında hem incir hem de yaprağını görmek sıkıntı ve keder anlamına gelir. Rüyada incir yediğini görmek. Rüyada incir yediğini görmek, kişinin çok kalabalık bir aileye ve çok sayıda evlada sahip olacağını gösterir. Rüyasında incir yiyen kişi hayatını zorlanmadan kazanır ve kolay lokma yer. Harama el uzatıldığının ve rızkın yasa dışı yollardan kazanıldığının da işaretçisi olan rüya aynı zamanda kişinin yediği incir tanesi kadar altına veya değerli taşa sahip olacağı anlamına da gelir. Genellikle çok zengin ve kalabalık, eğlence ve sefahat içinde geçecek bir yaşamı işaret eder. Rüyada incir almak. Kişinin karlı yatırımlar yapacağını, arazi veya arsa satın alacağını, ancak parasını tutmak konusunda başarısız olacağını simgeler. Sahip olduğu parayı kaybetmekten dolayı üzüntü duyulacağına da delalettir. Üzerinde yaprağı olan bir incir almak kişinin çok büyük bir pişmanlık yaşayacağı ve bedelini de ağır ödeyeceği anlamına gelir. Rüyada incir ağacı görmek. Rüyada incir ağacı görmek, servete ve zenginliğe kavuşmaya fakat geldiği yeri de hiçbir zaman unutmamaya ve inkar etmemeye işaret eder. Rüya sahibi, yıllarca emek harcayarak, sabırla ve tırnakları ile kazıya kazıya geleceği patron koltuğunda fakirlik günlerini unutmadan, hayatı boyunca yokluk içinde olan düşkün kişilere hayır yapacaktır. Rüyada incir ağacı görmek, rüya sahibi için aynı zamanda da dualarını ve iyi dileklerini eksik etmeyen bir kişiye işaret eder. Rüya sahibinin yaptığı hayrı hatırlayan ve ona vefa borcunu ödemek için her gün iyi dualar eden bir kişinin varlığına yorulur.
Rüyada incir toplamak. Rüyada incir toplamak, yapmış ya da yapacak olduğunuz bir yatırımın karşılığını almanız anlamına gelmektedir. Bunu sadece maddi bir konu olarak düşünmemelisiniz. Bir başarı için yapılan çalışmaların karşılığı da bu şekilde ifade edilebilir. Makam sahibi olmak ve buna benzer manevi konularda verilen emek göz önüne alınarak bir çeşit yatırım olarak algılanmalıdır. Bazı yorumlarda ise konuyla ilgili olarak miras yorumu da dikkat çekmektedir. Size ya da yakınlarınıza kalacak olan miras, bu rüyanın sonuçları arasında yer alır. Rüyanın bir anlamı da yapılan iyiliklerin karşılığının alınması şeklindedir. Hayra yorulmaya uygun olan rüyalar arasında gösterilir. Rüyada incir reçeli görmek. Rüyada incir reçeli görmek genellikle hayra ve güzel bir kısmete işarettir. İncir ile ilgili görülen rüyalar, eğer incir tatlı ise hayra yorumlanmaktadır. Rüyada incir reçelini kaşıkla yemek hemen ulaşacak güzel bir habere, ekmeğe sürüp yemek ise, dünya nimetlerini tatmaya ve dünyada mutlu olmaya işarettir. Rüyada kırmızı incir reçeli, yakın zamanda başınıza gelecek bir gönül ilişkisi anlamındadır. Bu rüyayı gören kişi, bekarsa evlenir. Zira böyle bir rüya ilimlere göre evlilik, nikah ve nişan gibi olaylara işarettir. Rüyada yeşil bir incir reçeli görmek ve bunu yemek, dünya ve ahiret mutluluğuna delalet eder. Yeşil incir reçeli iç huzuruna, aile yaşantınızda problemsiz geçecek ve bolluk bereket içinde olacak bir seneye işarettir. Rüyada kuru incir görmek. Rüyada kuru incir görmek, iş hayatında çok iyi bir mevkide olan rüya sahibinin, yeni çalışmalar ve yeni projeler ortaya koymak için uğraştığına, bu projelerin başarılı olması sayesinde çok büyük başarılar ve kazançlar elde edileceğine, çok büyük mal ve mülk sahibi olacağına, iş hayatında çok üst mevkilerdeki yerini sağlamlaştıracağına, hatta kendi işinin sahibi olabileceğine ve aile hayatında çok mutlu günler yaşayacağına alamet eder. Aynı zamanda, başka rüya tabirlerinde tam aksi anlama gelecek şekilde tabir edilmiştir. İş hayatında yaşanacak sorunlardan ötürü mal ve mülkte yaşanacak azalmaya delalet eder. Rüyada kuru incir yemek. Rüyada kuru incir yemek, kısmet ve berekete yorulur ancak görülen incirde kurt varsa, bu durumda kişinin arkasından gıybet yapan ve aile sırlarını ifşa eden bir yakına, tanıdığa yorulur. Kuru incir yemek kişinin kısmetlerinin artması sonucunda evlilik kararı alacağını ve kendisi için uygun gördüğü biriyle nişanlanacağı manasına gelir.
Birden çok kuru incir yemek servete sahip olmak, bugüne kadar yapılan birikimlerin üzerine bir de miras eklenmesiyle kişinin herkesi kıskandıracak bir hayat yaşamaya başlayacak olmasına alamettir. İyi şansı, hayırlı, bereketli paralar kazanmayı, iş konusunda hiçbir sıkıntı olmadan atılımlar yapmayı ve kendi alanında önemli biri haline gelmeyi de ifade eder. Kuru incir yiyen kişi aşık olur ve gözü kimseyi görmez. Duygusal kararların alınacağı bu dönem rüya sahibi için manevi anlamda büyük mutluluklarla dolu geçecek demektir. Rüyada siyah incir görmek. Rüyada siyah incir görmek, beyaz incir görmekten çok daha hayırlı bir rüyadır ve kişi için rızk kapısının genişleyeceğine, maddi gücünün artmasıyla beraber kudret sahibi olacağına, hayal ettiğinden daha iyi bir hayata kavuşarak maddi, manevi mutluluğu tadacağına yorumlanır. Mevsiminde görülen siyah incir elde edilecek malların çokluğuna ve gayrimenkul alımlarına, düşmanları utandırmaya ve uzaklaştırmaya, ev içinde herkesin nazarla bakacağı bir saadet yaşamaya tabir edilir. Görülen siyah incir kurtlanmışsa, kişi hakkında etrafta dolaşan çok sayıda dedikoduya ve düşmanlarının çokluğuna yorumlanırken, iş yerinde rüya sahibini aşırı derecede kıskanan, mevkiinde gözü olan, arkasından kuyu kazan bir kadının varlığına da yorumlanır. Kış mevsiminde taze siyah incir görmek hayrı görülmeyecek bir paraya, kısmetlerin kapanmasına ve bazı malların borçlar yüzünden elden çıkarılacağına alamettir. Rüyada sarı incir görmek. Rüyada sarı incir görmek, rüya sahibinin sağlığına pek dikkat etmemesi, bulduğu sağlıklı ya da sağlıksız her şeyi yemesi ve temizliğine dikkat etmemesinden ötürü sağlığından olacağına ve büyük bir rahatsızlığa yakalanacağına tabir edilir. Rüyada yeşil incir görmek. Rüyada yeşil incir görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatında uğradığı bir zararı gidermek için eş, dost ya da akrabalarının birinin eşinden ya da annesinden borç olarak bir miktar altın alacağına yorumlanır. Rüyada tatlı incir görmek. Rüyada olgun, tatlı ve güzel incir görmek zenginliğin gitgide artacağına ve çoğalacağına delalet eder. Rüyada incir ağacından incir toplamak. Ağaç üzerinden toplanan incir hem siz hem de aileniz için maddi ve manevi açıdan güzel günleri müjdelemektedir. Girişilen bir işte zamanla elde edilen gelirin artması, manevi anlamda huzurlu günler ve başarı da yine ailenizle beraber yaşayacak olduğunuz güzel duygular olarak karşımıza çıkmaktadır. Rüyada başkasının incir topladığını görmek. Bu kişinin tanımış olduğunuz birisi olması durumunda, güzel haberler alacağı, maddi açıdan da manevi bakımdan da olumlu gelişmeler yaşayacağını işaret eder. Tanımadığınız birisi olması durumunda ise, bu durumları sizin yaşayacağınıza ve bunu da destek alarak sağlayacağınıza yorulur.
Rüyada birinin size incir verdiğini görmek bir ortaklık işareti olarak yorumlanabilir. Hali hazırda devam eden bir ortaklığın hayırlı gelişmeler yaşayacağı yorumu yapılır. Bununla beraber, henüz bir ortaklık söz konusu olmasa da yakın zamanda bununla ilgili gelişmeler olacaktır. Rüyada incir toplamak ve yemek. Bir fırsatın değerlendirilmesi, size sağlanan desteği iyi kullanmanız bu rüyanın konusudur. Anlam olarak, kazanacağınız başarıyı emek vererek sağlamanız üzerinde durulmalıdır. Aynı fırsatı herkesin aynı başarı ile kullanamayacağı düşünülürse, bunun önemli bir başarı olduğu rahatlıkla söylenebilir.